Çocuk olduk bir kilim üstünde, bir sıcacık odada, çıtırdayan ocak başında masallar dinledik yumak yumak. Ninemin kirmanında büyüyen dünya gibi. O zamanlar çocuk yaştaydık. Maraş'ımızın nüfusunun az olduğu yıllar. Ahşap evin sobalı odasında ninemizin dizi dibinde dinlediğimiz masallar bizi farklı dünyalara götürürdü. İşte o masallarla sağlıklı çocuklar yetişti. Kitap okumayı çok severdim ama kitaplar elimize kolay geçmezdi. Bununla ilgili bir anımı sevgili çocuklarla paylaşalım. Ulu Cami'nin arka tarafında, bir de eski postanenin yan tarafında kirayla kitap okutan iki amca vardı. Kuruşlarımızı saklar, oralara kitap okumaya giderdik. Bugüne geldiğimizde artık kitaplara ulaşmak çok kolay. Harika baskılar çocuklarımızın eli altında. Bunun çocuklara ve herkese sunulmuş bir armağan olduğunu düşünürsek, okumanın ne büyük bir nimet olduğunu da anlamış oluruz. Bu yüzden Konfüçyüs şu cümleyi boşa söylememiş. Allah'ım bana kitap dolu bir evle çiçek dolu bir bahçe nasip et.